Herkese hayırlı hafta sonları. on üç Eylül Cumartesi günü vaziyet alın. Ortalık karışıyor. Dolar da seksen hayırlı olsun. Çarşı çok fena karışacak. Vaziyet alın. Ne başlıklar değil mi? iki yıldır üç yıldır o başlıkları görüyoruz. <laughs> Her seferinde de görüyoruz. Gördüğümüzde kalıyor ama. Vaziyet alın. Koptu, kopuyoruz. Çarşı karışacak. Önlem aldınız mı? Dolar aldınız mı? Dolar alın, dolar alın diye diye iki buçuk üç yıldır dolar alan herkes yüzde kırka yakın enflasyona karşı eridi. Öbür taraftan altın alan kendini koruyabildi. Öbür taraftan da herkes zaten bu işlere alıştı. Yani Fareli köyün kavalcısı gibi bir gün hakikaten dolarda hareket başlasa zaten muhtemelen kimse inanmayacak. Şimdi tabii e, kara pazartesilere alışmışız. E, ama şimdi bir kayyum pazartesi, yani kara pazartesi değil bir kayyum pazartesi olacak mı? Peki e, on beş Eylül pazartesi günü C H P'ye kayyum atanırsa piyasalar nasıl tepki verir? Bu YouTube'daki şarlatanlar gibi dolarda bir anda iki yıldır kırk liradan seksen liraya gitmeyen dolar seksen liraya mı gider? İşte borsa zaten Şamaroğlu'na ne olsa düşüyor. <laughs> Borsa geçen hafta gene düştü. Nereye kadar düşer? Ee, onları konuşacağız. Ee, tabii bütün burada en karlı çıkan altın yatırımcısı oluyor. Çünkü bütün dünyadaki gelişmeler, yani içerideki gelişmeler, dışarıdaki gelişmeler, şimdi uzayla ilgili de gelişmeler var. Muhtemelen uzaylıların bir istilası söz konusu. Altının öyle de bir beş bin dolara gitmesini bekliyoruz. Yani altın için e, hani dört dörtlük koşullar, hem iç ortam hem dış ortam, her şey altına yarıyor. Ama dolarda kalan için iki yıldır üç yıldır gerçekten fecaat. Ve dolar yatırımcısı da artık o kadar şu laflara alışık ki vaziyet alın, çarşı karışacak, bu sefer koptu kopuyor gibi gibi. Ama e, karşımızda rezervi kuvvetli bir Merkez Bankası, <laughs> karşımızda eksi rezervdeyken bile kuru tutmuş bir Merkez Bankası. Ve içerideki siyasi karışıklıklar sonuç itibariyle e, ülkede bir kriz ortamı gözükmesin diye, ki daha ne kadar kriz çıkabilir bilmiyorum. Ama doları tuttuğumuz zaman kriz olmadığını düşünen bir tayfa var. Veya e, dolar yukarı gitmediği zaman ortada her şey güllük gülistanlık gibi gezen insanlar var. Dolar T L'de bir şey beklemeyin arkadaşlar. Evet, yani adil değeri bu mudur? Değildir. İşte seksen lira olmalı mıdır? Olmalıdır. E ne yapalım? Ol, olmalıdır, olmalıdır. Sonuç iki yıldır duran bir dolar. iki yıldır T L'ye yenilen bir dolar. Ha, bir gün bu işin intikamı olur mu, atın intikamı? Olur. <laughs> Ama ne zaman olur? Bir sene sonra mı, iki sene sonra mı, bir hafta sonra mı, pazartesi günü mü?
Kötü senaryo, kayyum atandı ki e, C H P yirmi bir Eylül'e bir e, olağan e, üstü bir kurul topluyor ki büyük ihtimalle on beş Eylül'de bir kayyum atanırsa yirmi bir Eylül'de de C H P kongreye gidecek e, ve bir şekilde gene farklı bir karar alacak. Gene hukuki boyutlar. Ve yani piyasalarda şu anda yüzde seksen yüzde doksan ihtimalle C H P'ye pazartesi günü bir kayyum atanmasını e, satın alıyor. Ne demek satın almak? İşte borsada on bin iki yüz altmışlara kadar bir geri çekilme ki geçen hafta dünyada e, Amerika borsalarının rally yaptığı, Bitcoin'in, Ethereum'un rally yaptığı, riskli varlıkların değer kazandığı bir hafta olmasına rağmen Merkez Bankası iki yüz elli baz puan faiz indirmesine rağmen Borsa İstanbul on bin iki yüz altmış seviyelerine geri çekildi. Yani Borsa İstanbul'da biraz daha risk off modu, yani piyasa olumsuzu satıyor. Şimdi hem dolar tarafında hem borsa tarafında olumlu senaryo, olumsuz senaryo, iki tane senaryo konuşacağız. Hem borsa tarafında hem dolar tarafında. Ee, ve yarın akşam da e, sizlerden gelecek yorumlara göre de bir canlıyayın yapmayı düşünüyorum. O yüzden videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda da özellikle hem sormak istediğiniz soruları, hisseleri, sorular, altın, gümüş sorarsanız hem beğenip hem de yorum yaparsanız yarın akşam da saat on gibi bir canlıyayın e, düşünüyorum ki haftaya başlarken. Şimdi olumsuz senaryoyu piyasa daha çok satın alıyor. O yüzden olumsuz senaryo üzerinden başlayalım. E, on beş Eylül'de C H P'ye bir kayyum atandı. Dolar T L'de bir şey olur mu? Olmaz. Merkez Bankası'nda bu rezerv varken arkadaşlar doları çok fazla bırakmazlar. Evet, hemen te- altına bir parantez açalım. Doların olması gereken fiyat bu fiyat mı? Kesinlikle hayır. Kapa parantezi. So what? Bir şey olmaz. Olumsuz senaryoda borsa ne olur? Yani C H P'ye kayyum atandı. Şimdi zaten Borsa İstanbul on bin iki yüz altmış seviyelerine kadar geri çekilerek bunu fiyatlıyor. Belki bu olumsuz haber geldiğinde on binli seviyeler, dokuz bin dokuz yüz on binli seviyelere doğru da bir geri çekilme görebiliriz. Ama artık o seviyelerde olumsuzluğu da zaten daha önce on bir bin altı yüzden biliyorsunuz geliyoruz. Birçok hisse geçen yüzde yirmi beş yüzde otuzluk hareketin başladığı yere kadar geri geldi. Yani Borsa İstanbul'da endeks olarak on bin iki yüz altmışı görüyorsunuz ama birçok hisse senedi dokuz bin dört yüz dokuz bin beş yüz seviyesine geldi. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da geri çekilme hızlı oldu. Olumsuz senaryoda Borsa İstanbul'da hala dokuz bin dokuz yüz on bin bandına doğru geri çekilme olabilir. Ama buralardan muhtemelen olumsuzluğun bitmesiyle beraber bir piyasa rahatlamak isteyecektir.
C H P'ye kayyum atanmadı ve tekrardan dava ertelendi veya bu belirsizlik kısa vadede önümüzden kalktı. İşte o zaman hızlı bir şekilde on bin yedi yüz elli, arkadan da on bin dokuz yüz on bir bin bantlarına doğru Borsa İstanbul'da hızlı bir yükseliş görebiliriz. Çünkü hem global tarafta hava zaten gayet iyiydi geçen hafta. Hem Merkez Bankası iki yüz elli baz puan bir faiz indirimi yapmıştı. Bu arada e, tabii Merkez Bankası'nın kararı da çok önemliydi. Çünkü biz daha önceki yaptığımız yayınlarda şunu söylemiştik. Hani e, Ekrem İmamoğlu olayında biliyorsunuz Merkez Bankası bir gol yemişti. Yani tam Merkez Bankası bir faiz indirim sürecine başladı. Ekrem İmamoğlu olayı çıktı. altmış milyar dolar para çıktı ve Merkez Bankası acil toplanıp tekrardan faizi arttırmak zorunda kalmıştı. Şimdi bu ortamda şunu demiştik Merkez Bankası kararı öncesinde. Yani Merkez Bankası bize bir sinyal verecektir. Niye? Çünkü geçen seferki gibi gol yemeyeceği için eğer temkinli davranıp az bir faiz indirimi yapıyorsa demek ki kayyum atanma işi kesin. Ama Merkez Bankası beklenildiği gibi iki yüz elli üç yüz baz puan bir faiz indirimi yapıyorsa demek ki kayyum işinde çok büyük bir şey olmayacak demiştik. Ama ve lakin iki yüz elli baz puan indirmesine rağmen ee, sanki pazartesi günü C H P'ye kayyum atanma ihtimali yüzde yetmiş yüzde seksen gibi gözüküyor ki Özgür Özel de C H P'yi yirmi bir Eylül'de genel kurulu topluyor hızlı bir şekilde olağan ee, ve onlar da karşı bir atak yapacak. Yani bu hafta gene siyasetin etkisi altında ki diyeceksin ki son üç dört yıldır veya son on yıldır veya Türkiye'de ne zaman finansal piyasalar siyasetin etkisinde kalmamış? Ne yazık ki devamlı siyasetin etkisinde iş yapıyoruz. Yani işte ülkede iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi oluyor. Borsa İstanbul on bir bin altı yüzden on bin iki yüze geri çekiliyor. Bana bunu açıklayabilir misin Abidin? Abidin? Var mı Abidin? <laughs> Abidinler varsa bir yazsın aşağıya. Neydi o? Bana mutluluğun resmini çizebilir misin Abidin? Yani olabilir mi abi? Türkiye'de siyasetin karışmadığı, siyasetin etkilemediği bir finansal piyasalar ne yazık ki yok. O yüzden de zaten e, bir türlü e, belimizi doğrultamıyoruz. Fakat bu düşüşlerde aynı zamanda önümüzdeki dönem içinde fırsatlar yaratıyor. Lütfen bunu da unutmayalım. Yani buradaki geri çekilmeler, yarın öbürsü gün bu belirsizlikler kalktığı zaman, bu toz duman kalktığı zaman ki diyeceksin ki şimdi içinden ya kardeşim ne zaman kalkacak? Bu kalksa başka bir şey gelecek. Haklı mısın? Haklısın. Ama e, piyasalar olaya öyle bakmıyor. Yani bu belirsizlik ortadan kalktığı anda bu düşen borsanın çok hızlı bir şekilde bounce ettiğini, tepki verdiğini de göreceğiz. Ha, on bir bin altı yüz zirvesine doğru gelmemize daha çok var mı? Var. Çünkü gene trend darbe yedi. Gene siyasi belirsizlikler, gene hukuk sistemiyle ilgili sorular, sorular, sorular bitmiyor. <laughs> Hala videoyu beğenmeyi unuttuysanız ve yorum yapmayı da lütfen şimdi video bittikten sonra unutmayın. Sorularınızı lütfen yazın. Yarın akşam Allah kısmet ederse güzel bir canlıyayın yapacağız. Yarın sabah akademiyle pazar seminerimiz var. Akşamleyin de sizi unutmayacağız. Akşamleyin de size canlıyayın yapacağız Allah kısmet ederse. Veya pazartesi sabahı erkenden sizlere yayın yapacağız. Hatta pazartesi günde belki gün içinde canlı yayınlarla C H P kayyum kararı ile ilgili bilgi vermeye çalışacağız. Sizlerden tek istediğimiz şey bu kanalın özellikle bizi ne kadar sevip saydığınızı çok iyi biliyorum. Bununla çok eminim ki dışarıda insanları gördüğüm zaman onların bana ailemden birisi gibi davranmaları çok hoşuma gidiyor. Sizlerden tek ricam özellikle videoları beğenerek, paylaşarak aldığınız emeğe saygılı olmaya çalışın, unutmamaya çalışın. Çünkü ben katıl butonu açmıyorum. Biliyorsunuz buna karşıyım. Ee, YouTube'da para için bir şey yapmıyoruz ama YouTube'da yaptığımız yayınlarında daha çok insanlara ulaşması için sizlerin destek olması lazım. Bunları lütfen artık unutmazsak, videolara girer girmez beğen tuşuna basarsak, videonun sonuna yorumlar yaparsak mutlu oluruz. Biz mutlu olursak da sizleri daha çok mutlu ederiz. Ha, yapmasanız da problem değil. Biz gene görevimizi yapıyoruz. Çünkü altı yıldır e, bu benim için aslında bir görev. Ben bundan ne para kazanıyorum ne bir şey yapıyorum ama bu benim buradaki insanlara gönül borcum. Severek yapıyorum. Ama sizler de birazcık taşın altına elini koyun. Herkese şimdiden hayırlı pazarlar.